Merhabalar, Y K S iki bin yirmi altı tayfa bir oynatma listesi hazırladım. Y K S başvurusuyla ilgili e, içerisinde on dokuz tane video var. Aklınıza takılabilecek soruların cevapları var bütün e, bu oynatma listesi içerisinde. E, bakabilirsiniz. Linkini yorum açıklamalara bırakırım. E, bu soru çok geliyor. Hocam ben son sınıfım, işte ortaöğretim başarı puanım orada haliyle ikinci dönem puanlara eklenmemiş olduğu için eksik yazıyor. E, lise son sınıflar, özellikle lise son sınıflar e, diploma puanı yani O B P kontrol ve onay işlemi yapacaklar. Ne zaman yapacağız? yirmi üç otuz Haziran tarihleri arasında. O zaman nasıl yapacağımızı inşallah anlatacağım. Bugüne kadar her şeyi anlattığım gibi bundan sonra da anlatacağım inşallah. O zaman aday işlemleri sayfamıza girip ortaöğretim başarı puanımızın kontrol ve onayını yapacağız. He, daha önce sınava girmiş olanlar zaten şu an ne görüyorlarsa orada diploma puanı, yani mezun tayfa için konuşuyorum. Şu an orada diploma puanını ne görüyorlarsa zaten, e, sınavda da o olacak. Yani onlar için bir kontrol ve onay işlemine gerek, e, yok. Ama geçen yıl kontrol etmemiş olanlar da bu yirmi iki otuz Haziran tarihleri arasında kontrol ederlerse iyi olur. Çünkü olası bir hatada Ö S Y M sorumluluk kabul etmiyor. Yani nedir? İşte e-okul kaynaklı sistemsel bir hata olabilir. Okulunuz kaynaklı bir hata olabilir. Yani diploma puanınız yanlış girilmiş olabilir. Hani çok düşük bir ihtimalde olsa e, bunu önlemek amacıyla Ö S Y M diyor ki girin bakın, kontrol edin. E, bir hata yoksa da, e, zaten herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Hani onaylayın diyor da önemli olan orada doğru olup olmadığını, e, bakıp kontrol etmek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.